İnternetin ne kadar güvensiz bir ortam olduğunu, her dakika, her saniye farklı bir sistemi, farklı zafiyetlerle hacklendiğini biliyoruz. Peki böyle bir sistemi katmanlarına ayırırsak ne olur?
İnternetin suç bölgesi dark web, yani karanlık internet.
İnternet ortamı hiç masum bir yer değil. Hatta ürkütücü. Adı da Dark Web, yani karanlık internet.
Çünkü burada da şifrelenmiş URL linkler, web siteleri söz konusu.
Günlük kullandığımız internet tüm internetin sadece %5'ini oluşturuyor.
Girişi çok uzun tutmak istemedim. Videoya geçmeden önce abone olup bir de bildirimleri açarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Elimden geldiğince gün gün videolarımın kalitesini arttırmaya çalışıyorum. Bu arada kanalımızı izleyenlere %88 abone değilmiş. Abone olup bildirimleri açarsanız beni çok çok sevindirirsiniz. Hadi o zaman videoya geçelim. Şimdi gördüğünüz buzdağında en üst taraf internetin en çok bilinen ve kullanılan tarafı. Aşağı doğru tehlike ve yasa dışı faaliyetler artmakta. En üst kısımdan başlayarak sıra sıra hepsini anlatacağım. Surface Web yani yüzey web. Surface Web internette herkesin erişebildiği ve arama motorları tarafından taratılabilen içeriklerin bulunduğu kısımdır. İnternette kullanan çoğu insanın, yani buna siz de dahil oluyorsunuz, yalnızca bu katmanı deneyimler. Yani siz bu videoyu yüzey web yani bu katmandan izliyorsunuz. Örnek olarak YouTube, Instagram, Facebook, Wikipedia ya da online alışveriş siteleri yüzey web katmanında bulunuyor. Deep Web yani derin web. Deep Web arama motorlarının tarayamadığı ve halka açık olmayan içeriklerin bulunduğu kısımdır. Bu bölüm tamamen yasal içeriklerden oluşur ve genellikle şifreli veya özel izin gerektirir. Örnek olarak banka hesapları ve online bankacılık sistemleri, devletlerin veri tabanları, akademik makaleler ve üniversitedeki tutulan kayıtlar, sağlık kayıtları ve hastanedeki sistemler bu katmanda bulunur. Deep Web internette yaptığımız birçok önemli işlemin gerçekleştiği alandır. Yani bilindiği gibi tehlikeli bir bölüm değildir. Örneğin kişisel e-posta kutunuz veya Netflix hesabınız Deep Web verilerinde saklanır. Bu katman bilinenin aksine tehlikeli bir katman değildir. Yasaldır fakat tamamen halka kapalıdır. Dark Web yani karanlık ağ. Dark Web internetin gizli ve anonim kalmayı tercih eden kullanıcıların bulunduğu kısımdır. Bu katmana erişim normal tarayıcılarla mümkün değildir. Ancak Tor gibi özel tarayıcılar kullanılarak giriş yapılabilir. Videonun ilerleyen kısımlarında Tor tarayıcısıyla Dark Web'e nasıl girileceğini göstereceğim. Dark Web'in içerisinde silah satışı, uyuşturucu satışları, hack forumları, veri sızıntıları, kimlik ve kredi kartı bilgilerinin satışları, Bitcoin gibi kripto para işlemlerinin yapıldığı bir alan. Dark Web'in yasal olmayan birçok kullanım alanı olsa da bu platform aynı zamanda anonim iletişimi sağlamak isteyen gazeteciler, aktivistler, muhalifler tarafından da kullanılır. Ancak Dark Web'e giriş yapmak yasal olsa da buradaki yasa dışı faaliyetler, aktiviteler suçtur. Günümüzde Dark Web'in %92'lik bir kısmı FBI tarafından yönetiliyor.
Marianas Web, efsanevi katman. Marianas Web internetteki en derin ve en gizemli katman olarak bilinir. İnternette gördüğünüz Dark Web adı altındaki korkunç, gizemli, ürpertici, paranormal olaylar içeren videolar bu katmanda bulunur. İnternetin %4'lük kısmını Surface Web, yani videonun başında görmüş olduğumuz bizim kullandığımız alan olan yüzey web alanı kaplıyor. Geri kalan alanları ise şu şekilde: %90 Deep Web ve geri kalan kısımlar Dark Web ve Marianas Web. Ve bu 4 katman oluşarak internet tamamlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Dark Web'e nasıl giriş yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle sanal sunucumuz olan Kali Linux'u çalıştırıyoruz. Ardından bir adet terminal açtıktan sonra bu terminalde kendimizi root yapmamız gerekiyor. Yani terminalde yönetici yapmamız gerekiyor. Çünkü Tor browser'ı bu terminal üzerinden kuracağız. Terminal üzerinden kurarken bizden bir şifre isteyecek. O şifreyi istemesin diye kendimizi root yapıyoruz. Sudo su root yazıyoruz terminale ve enter'a basıyoruz. Burada bizim Kali'mizin şifresini istiyor. Hemen giriyoruz ve enter'a basıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere şu anda terminal üzerindeki en yetkili kullanıcı oldum. Hemen buraya bir clear çekiyorum ve terminalimi temizliyorum. Şimdi buraya sudo apt install tor yazıyorum ve boşluk bırakıp tekrardan tor yazdıktan sonra bir kere tab tuşuna basıyorum. Tab tuşuna bastığım zaman görmüş olduğunuz üzere önüme bu şekilde seçenekler çıkıyor. Bizim buradan seçeceğimiz Tor Browser Launcher. Bunu seçiyoruz. Hemen şöyle iki kere tab'a basarsanız seçecektir. Ardından Enter butonuna basıyorsunuz. Bir daha Enter butonuna bastıktan sonra bir şeyler yüklüyor terminal üzerinde ve bize soruyor, devam etmek ister misin diye soruyor. Hemen Y'ye basıyoruz arkadaşlar ve Enter'a tekrar basıyoruz. Burada Tor Browser'ı kısa bir kurulumun ardından yüklüyor. Burayı birazcık bekliyoruz. Tarayıcıyı burada indiriyor sistemimize. Şimdi kurulum işlemi bittikten sonra terminale bir kere clear yazıp bir kere temizliyorum. Ardından arama bölümünde Tor yazdıktan sonra tab'a basıyorum arkadaşlar. Burada Tor Browser Launcher çıkıyor. Yani kurulduğunu bize burada gösteriyor. Tekrardan buna basıp enter'lıyoruz. Ve bir yükleme daha yapıyor burada bize. Bunu da bekliyoruz. Bu da kısa sürüyor zaten.
Şimdi arkadaşlar Tor Browser'ın indirme işlemi tamamlandı. Ben oraları siz yani video uzamasın diye kestim. Oraları görmediniz. Hemen indirme işlemi ben tamamladım. Şimdi Tor Browser'ı nasıl çalıştıracağız onu anlatayım. Kali Linux'unuzun başlatma bölümüne geliyorsunuz ve arama yerine Tor yazıyorsunuz. Burada en üst kısımda görmüş olduğunuz üzere Tor Browser çıkıyor. Buna bir defa bastığınız zaman zaten direkt görmüş olduğunuz üzere Tor Browser açılacaktır. Şöyle birazcık küçülteyim. Burada Tor Browser bizden bir ağ izni istiyor. Hemen connection diyelim ve iznimizi verelim. Bu tamamen anonim bir tarayıcı arkadaşlar. Buraya herhangi bir şey yazdığınız zaman hiçbir şekilde logları tutulmuyor. Hiçbir şekilde kayıt edilmiyor. Hani gizli sekme bile yazdığınız çoğu şeyi kaydeder. Hani gizli sekme olduğuna bakmayın. Gizli sekme bile yazdığınız bütün yazıları kaydeder. Fakat Tor Browser hiçbir şekilde kaydetmiyor. Ve Tor Browser'ın içerisindeki arama motoru da Google değil arkadaşlar. DuckDuckGo adında bir tarayıcı, bir araç. Şimdi diyeceksiniz ki Tor'a girdim fakat Dark Web'e nasıl gireceğim? Arkadaşlar Dark Web'e girmek şu şekilde oluyor. Şimdi burada bizim linkleri yazdığımız bir bölüm var bildiğiniz üzere. Dark Web'teki siteler, örnek veriyorum 0.0.0.1.2. Sitelerin linkleri bu şekilde arkadaşlar. Bunları bulmak da o kadar kolay olmuyor. İnternet üzerinde araştırma yapmanız gerekiyor. Fakat ben araştırma yapmanızı önermiyorum. Çünkü bu siteler FBI tarafından, Interpol, FBI, CIA tarafından yönetiliyor. Zaten videoda anlattım. O yüzden bu sitelere girmenizi hiçbir şekilde önermiyorum arkadaşlar. İnternetten araştırma yapmanızı da önermiyorum. Bu konuyla alakalı, giriş yapmayla alakalı. Çünkü zaten sitelerin birçoğu fake ve sahte. Eskisi kadar yaygın kullanılmıyor. Kullanılsa bile dediğim gibi bunları emniyet güçleri tamamen yönetiyor. O yüzden bunu tamamen eğitim amaçlı görmenizi rica ediyorum. Ve Dark Web'e giriş de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ve bu giriş yaptığınız linkler bir güne bir gün ya da bir saat bir saat bir zaman aralığıyla yenileniyor ve kapatılıyor. Bu da polislerin suçları yakalamaması amacıyla yapılıyor. Dark Web ile alakalı benim videom bu kadardı. Umarım bir yardımcı olabilmişimdir, bir bilgi katabilmişimdir. Abone olup bildirimleri açarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videonun sonunda gelecek olan videoyu da izlemeyi unutmayın. Birazdan çıkacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Big drip, like spit from a big lick. Fendi on my collar, I'm a real rich prick. Just like some extra piece, shake 'em off my dick. Too much.